Bugün sizlerle birlikte.
Sen git ha.
Arkadaşlar az önceki şeyden özür dilerim. Bugün sizlerle birlikte şu ikinci günün şeyini almaya çalışıyorum. Çalışacağım. Bal kabakların yerini buldum. Bir dakika arkadaşlar. 8 gün kalmış. Evet arkadaşlar, biz oyunumuza dönelim. Çok kötü olmuş ama. Neyse. Of, 28 gün kalmış. Ya nasıl olabiliyorsun sen? Arkadaşlar hemen okulun yanındaki şu ağaca tırmanmamız lazım. Bakın şurada bir bal kabağı var. Ben şimdi oraya süpürgemle çıkayım. Uçurtmamla çıkayım. Tamam arkadaşlar. Aldık. Tekte çıktı. Arkadaşlar tekte çıktı ama siz de belki tekte çıkmaz diye ben yine onların yerlerini göstereyim. Arkadaşlar. <clears throat> Sesime ne oldu arkadaşlar? Bir an bir şey oldu sesime. Neyse arkadaşlar. Bakın burada şeker var. Şeker. Şaka gibi. Diğer arkadaşlar evinize ışınlanıyorsunuz. Işınlandıktan sonra burayı şöyle ben bisikletimle gideyim. Ve tamam. Buraya da geldik ve haha diye bir görüş atacağım. Diğer yerlere de bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.